Sıfır faktöriyelin bire eşit olduğunu genellikle ezberleriz. Fakat aslında sıfır faktöriyelin bire eşit olmasının basit bir ispatı vardır. Herhangi bir faktöriyeli, örneğin beş faktöriyeli beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir olarak yazabiliriz. Fakat faktöriyelin önemli bir özelliği vardır. Herhangi bir faktöriyeli bu şekilde sonuna kadar açarak yazmak zorunda değiliz. Örneğin beş faktöriyeli aynı zamanda beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel olarak da yazabiliriz. Benzer şekilde beş faktöriyeli beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel olarak da yazabiliriz. Yani herhangi bir faktöriyeli açarken istediğimiz yerde durabiliriz. Bu mantığı devam ettirirsek buradaki örnekte beş faktöriyeli aynı zamanda beş çarpı dört faktöriyel olarak yazabiliriz. Bu son örneğe dikkat edin. Son örnekte gördüğünüz gibi beş faktöriyeli kendisinden önceki faktöriyeli yani dört faktöriyeli kullanarak yazdık. Buradan bir çıkarım yapabiliriz. Demek ki herhangi bir faktöriyeli kendisinden önceki faktöriyeli kullanarak yazabiliriz. Bu kuralı sıfır faktöriyelin değerini bulmak amacıyla kullanalım. N yerine bir yazarsak bir faktöriyel eşittir bir çarpı bir eksi bir faktöriyel. Denklemi düzenleyelim. bir faktöriyel eşittir bir çarpı sıfır faktöriyel. bir faktöriyelin değeri birdir. sıfır faktöriyel çarpı bir, sıfır faktöriyeldir. Çünkü bir ile hangi sayıyı çarparsak sonuç sayının kendisi olacaktır. Sonuç olarak sıfır faktöriyel bire eşittir. Belki şöyle düşünmüş olabilirsiniz. Neden n yerine sıfır yazmadık? N yerine sıfır yazsaydık yine sıfır faktöriyeli elde ederdik. Neden yazmadık? N yerine sıfır yazamayız çünkü eğer n yerine sıfır yazarsak negatif faktöriyel elde ederiz. Fakat faktöriyel negatif sayılarda tanımlı değildir. Başka bir ispata bakalım. Değerini hesaplayabildiğimiz basit faktöriyelleri küçükten büyüğe sıralayalım. bir faktöriyel bire eşittir. iki faktöriyel ikiye eşittir. üç faktöriyel altıya eşittir. dört faktöriyel yirmi dörde eşittir. beş faktöriyel yüz yirmiye eşittir.
İstersek devam edebiliriz ve diğer faktöriyelleri de kullanabiliriz. Fakat gerek yok. Bu faktöriyeller bizim için yeterli olacaktır. Bakın, faktöriyeller arasında bir ilişki vardır. Eğer büyük faktöriyelin sonucunu faktöriyel gösterimini temsil eden sayıya bölersek bir önceki faktöriyelin sonucunu buluruz. yüz yirmiyi beşe bölersek bir önceki faktöriyelin yani dört faktöriyelin sonucunu buluruz. yirmi dördü dörde bölersek bir önceki faktöriyelin yani üç faktöriyelin sonucunu buluruz. altıyı üçe bölersek iki faktöriyelin sonucunu buluruz. ikiyi ikiye bölersek bir faktöriyelin sonucunu buluruz. biri bire bölersek bir önceki faktöriyelin yani sıfır faktöriyelin sonucunu bulmuş oluruz. sıfır faktöriyel bire eşittir.